Video R T R'den ben Talha. Bugün Watch Dogs serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sick of remembering her that way.
En son uyumuştuk. Şimdi uyandık.
It's never a dream of her tiny face pressing the window when she knows I was coming over. Or that little wobbly dance she did. It's always the same nightmare.
Hmm. Adam kötü rüyalar görüyor. İşte o kızın, yani doğrusu kız bunun e, yeğeniymiş. Onun amcasıymış işte. Yani sadece bir kişi ölmüş, o da altı yaşındaki kız. Ee, burası büyük ihtimalle klip ağrı ya, dalga geçme benimle. Heh, neler var? Hop. Heh, bu arada benim bir tane şeyim olduğu için hmm, oyun alırken Deluxe Edition'da satın aldığım için bunlar açık olması lazım. Aynen öyle. Özellikle şu White Hat Hacker daha bir özel. Ki kaldı ki bana göre güzel gözüküyor. Hmm, güzelmiş. Bu nasıl? Buna bakalım. Oo, bu da çok güzel ama ya. Bu nasıl? Ben şimdi bunlardan bir tanesini alayım. Siz bana videonun altına söyleyin. Beyaz güzelmiş ya. Ama şu derili ceket aslında hepsi ne bilmiyorum, bu güzel. Böyle beyaz daha güzel. Evet. Ben bunları bir tanesini giyerim. Siz videonun altına yazın hangisini giyin diye. Ben ona göre şey yaparım. Ee, şimdi diyor ki exit the your motel room. Otel odasından çık. Tabii ki zevkle. Çıkalım, bir şey yok. Hadi çıkalım. Selamünaleyküm. Neler var burada? Ne yapıyorsun?
I need to get my mind off things. Lucky for me, the city's full of distractions. And they can't hide from me.
Ne yapıyorsun? Hmm. Kimsiniz siz? Ne yapıyorsun? Ha, ortalığı mı karıştırıyor? Dolaşıyor mu? Bakalım. Sen de bir şey diyorsun. Ee, tamam, bunu yaptık görev. Ha, tamam, bir tane suçlu yakalayacağız. Anladım.
I'll have to thank C T O S one day. Simple breach of their facial recognition software, and I've got access to everyone's personal details.
Ha, adamın gidip şeyini çalabiliyoruz derken bu adam bir dakika.
Cógelo con calma.
Hmm. Peki ben onun kriminal olduğunu nereden anlayacağım ki? Hepsini ekleyecek mi lan bana göre? İşini görüyor. Beyaz da çok yakıştı canım. Şimdi bir dakika. Hacker'ın öyle bir şey olması lazım ki bana göre. Bunu... Ha, bir dakika. Ha, onlar.
Burada atlarsam ölebilirim ben. Bir dakika, ne yapacağımı söylesene. Oyun. Bana ne yapacağım söyle. Çok zor olmasa gerek. Yok, sen değilsin. Buradan inelim. Büyük ihtimalle şu aşağılarda olacak diyor. Aynen. Yok. Şuraları A T M. Evet. Adam nerede lan? Ağlayacağım şimdi. Herif bulundu diyor, ben herifi göremiyorum. Bir dakika, map açabilirim. Teşekkür ederim. Herifi gören bana P M atsın. Lütfen. Lütfen. Bu mu? Yok. Ağlayacağım şimdi. Herif nerede? Şimdi ağlasam hak diyeceğim. Herif benim yakınımda saklanıyormuş ve ben herifi hala bulamadım. Hı. Bulduk. Yok. Aa, bulduk lan. Ben çok zekiyim.
That guy's out of control. I'm not gonna let him hurt anyone today. A simple trace of his call and he's mine.
Ha, böyle gidelim. Koş.
All right.
Hop.
He's here somewhere. Just move carefully. Don't get spotted.
Tamam.
Let the profiler do the work.
Tamam, güzel. Şimdi. Hmm. Tamam, güzelmiş. Hırsızı bekle diyor. Tam bir hani hırsız olduğu emin ona göre. Yani suçüstü yapacağız anlayacağınız. Ve onu sizin görmesine engel olacağız.
All right. This guy should be close. She must be the woman he's after. <sighs> This guy's close. I can feel it.
What are you saying? I'm saying you're not who you think you are.
Hey, we need to talk.
That walk you have, the clothes, everybody sees right through it.
There's nothing to talk about. We're done.
You can't just have a little
You're
Deal with it.
crisis and turn yourself into some...
so fucking wrong. I'm not done yet.
Get away!
I gotta stop him now.
I'll scream!
Oh, I'll teach you. We're not done. We are not.
Gel lan buraya. Nereye kaçtığını sanıyorsun? Buraya geleceksin. Gel lan buraya. İşte ne yapabilirim? Uf, nasıl atladım. Ne yapacağız? Of, ağzını burnunu attım. E, öldü mü? G G mi? Oh mis.
You won't bother anyone now.
Biz aynı zamanda süper kahramanız. Oh mis. Oh ne güzel. Aha. New skill available. Bence hacking combat olsun artık. Hacking combat bir şey açabiliriz. Güzel. Tamam. My side mission investigation. Şimdi Crime detected. Telefon. Ee, telefon çalıyor. Bak telefon.
Nikki, hey, I know, I know, the party started.
It's almost over. Where are you?
I'm on my way.
Ugh, you make me crazy. Jackson's really looking forward to it. Get over here. We miss you.
Ha, araba buldum.
I miss you too.
Dur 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 dur.
I'll be there. Sorry, Nick, I need to take this. I'll, I'll see you soon.
Oh.
Good. You got out. Look, if you need some wheels, give me a call. I'll, I'll set you up.
Pre-owned cars?
You'd rather register yourself at a car dealer?
Ha bak bu iyi oldu.
I don't ask questions. This guy gets me any ride I want. And you, if you need it.
I just might. How's Maurice doing?
Oh, he's all sunshine and buttercups. I'm gonna dump him at my little dumping place.
I need him alive, Jordy.
Yeah, yeah, alive. Whatever.
Yani.
Goes against your better nature, huh?
Hı hı.
I'd pop him and be done, but hey, you pay me right, I'll keep him alive as long as you want. I do work for a paycheck.
Hadi canım. Open your smartphone.
Güzelmiş. Bir saniye. İki dakika. Bunu durduracağım. Devam edelim. Kusura bakmayın. Ee, büyük ihtimalle şey dedi bana. Yakınlarda bir yere araba kiralayabilirim dedi. Smartphone'umu kullanarak. Yani akıllı telefonumu kullanarak derken bu arada birilerinin parasını çalalım. Oh, bedava cash para. Mis mis. Herifin parasını bayağı çektik inan ki. Şimdi bir dakika. Smartphone. De işte burada. Şimdi online oyunlara da tabii girebiliriz. O ayrı şey. Ee, hı. Araba. Vah. Böyle bir şey istemiyorum. Böyle bir şey istemiyorum. Katiyen böyle bir şey istemiyorum. Motor bisiklet de değil. Motor bisiklet ne ya? Uf. Motor bisiklet de değil. Spor olabilir. Ya bence muscle car güzel ya. Şöyle bir ne bileyim Pontiac alalım değil mi? Aynen. Order.
You're all set. Have fun.
Okay. Arabam geldi. Polisler bir şey koydu orada. Neyse beni ilgilendirmiyor. Polisine kaldı. Oyun bu konuda çok güzel olmuş. Yani e, Yaralı Yüzün oyunu var Sucker Face'in. Oradan baktıysanız onda da böyle arayıp araba ayağınıza kadar geliyordu. Yani şoför getiriyordu. O çok hoşuma giden bir özellik. Lan ne basıyorsun kornaya, yeter lan. Boş bir dakika. Sakin sakin hop, araba mis gibi. Oh. Pontiac net. Ya da Firebird olabilir. Of, sese bak. Of, muhteşem bir sesi var. Tamam, biz bu arabayı aldık da niye aldık belli değil. Bir saniye abi, biz bu arabayı niye aldık? Tamam, arabayı aldık da niye aldık? Buraya gideceğiz değil mi? Tamam peki. Big Brother. Go. Ferha'dan dönüş izleyin.
Researchers promoting a new and improved encryption system today.
Anan, bu arabanın içi niye böyle kötü gözüküyor?
Has gone on record saying that a failed data leak attempt this morning is proof that the corporation is more secure than ever.
Hmm. Whatever. Arabamızın plakası ne özelliği? Anan. Abi hıza bak ya. Biraz daha hızlı gidebilir miyiz? Teşekkür ederim. Uf. Birazcık sürttük, bir şey yok. Tamam tamam, güzel ya. Tamam, bir saniye. Bir dakika. Tamam, şimdi devam edelim.
Ha. Öyle daha iyi oldu. Bir şey ayarladım mı? Şuradan dönelim. Uf abi araba çok güzel sesi yapmışlar. Yok bir şey. Her şey benim kontrolüm altında. Az. Güzelmiş. Big Brother. Geldik. Hayır, arabadan çıkabilir misin? Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Heh. Start the mission. E görevimize başlayalım hadi. Abi arabaya binme. Dalga mı geçiyorsun beni? Ne oluyor? Heh, görevimize başladık. Act one. Büyük kardeş.
I haven't been to Nikki's since the funeral. Am I ready?
Bilmem. Bence hazırsın.
Jack's last birthday, Lena sang off key. Happy birthday. Full throttle, no holds barred. Now, I'm afraid of the silence.
Arabam bile bir çekelim. Hı. Abi içerisi araba ne kadar kötü. Hı. Hı. Şurada duralım. Arabayı düzgün şuraya park edeyim de. Çarparlar marparlar. Geri gel. Gel gel gel. Oo. Tamam yeter. Dur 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 dur.
How do you even get away with that sort of thing?
Kimse yürüyemesin. Gelsin arabayı da çeksinler değil mi? Çok mantıklı. Kapı açılmıyor mu? Arka kapıdan gireceğim. Başka yapacak hiçbir şey yok. Buradan girelim.
Okay.
Here goes.
Here goes.
How old are you today?
Hadi bakalım.
Ten. No, I think you're nine. I'm ten.
Sadece iki kişi mi var?
Nine. Ten. Nine.
Abi çok kötü bir şey.
Ten. Well, in that case, uh, you deserve ten birthday tickles.
What?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Ten!
Ten. Ten. Stay here for a second. So, an entire year and, and
Late. Yeah, I'm sorry, Nick. Really.
come here.
Let's have a look at you. You look older.
Oh, nice. Thanks for that.
<laughs> Yaşlı gözüküyorsun dedi. O şapkaya rağmen beni nasıl anladın? Yalnız benim anlamadığım Aiden, sen o üstle nasıl yanmıyorsun abi bu havada?
Is this the first birthday without Lena?
Oh, how's he doing?
Kazak giymişsin.
Still doesn't talk to anybody but me.
Hani kadının giyinişe bak, Aiden'ımızın giyişin, giyinişine bak.
Yolanda says it's his way of maintaining some sort of control.
Yolanda.
His therapist.
Allah'ım.
She's helping him. It's good. Just slow. It's hard, but we're gonna get through it.
Mm.
Manyak Aiden ya.
Jax.
Jax, Jack'ler. Aha, bu espri yapmayacak.
Hey.
Neyse ben size çevireyim ya. Unuttum ben onu.
S- sorry I'm late. Can I, uh, do I get a hug?
Üzgünüm, geç kaldım. Seni sana sarılabilir miyim?
Wow.
Vay canına.
You are big.
Sen büyümüşsün.
So, hey, what, what do you got there?
Orada ne var diyor.
Wow, the healer. Cool.
Can verici.
You bought him a real toy, huh?
Güzelmiş.
Hmm. Why don't you bring up your toys and go speak with your uncle?
Ona gerçek oyuncaklar vermem lazım, almam lazım. Ben orayı okuyamadım.
Yeah, I'll be, be up there in a sec.
İçeri git. E, bizi yalnız bırak iki dakika dedi. Yani iki saniye.
This matters. You being here.
Bu çok önemliydi dedi.
I just need to make sure that things are different.
Bazı şeylerin farklı olduğunu farkında varıyor.
Things are different.
Düşünceler farklıdır.
You and Jax are the most important people in my life.
Sen ve Jack benim yaşamımdaki en önemli insanlarsınız. Ya oğlum pişeceksin, çıkart eldiveni çıkart.
I'm not gonna stop watching out for you.
<laughs>
Yok, siz izlemeden duramadım.
Always the big brother, huh?
Her zaman büyük kardeşine demiş. Demiş ne ya diyor. Aile ziyareti mi ne yani, bayram geldi. Bayram gelir ellere. Eller gelir. Neyse. Ah, <laughs> Joey hep özel niyetini sağ ol.
Last time I was back here, it was Lena's birthday. Jackson adored her.
Yani çok kötü bir şey yani.
We all did.
You missed all the fun. The kids were playing vigilante, imitating that guy they keep talking about on T V.
Bütün şeyi kaçırmışım.
Let me guess.
Eğlenceyi. Önemli değil.
Jax was the vigilante.
No, they were all the vigilantes, and I was the only villain, but I make a mean bad guy.
<laughs>
I gave him hell.
I should have come earlier. I could have warned them. Don't mess with my sister.
Aynen. Ne yapıyoruz? Telefonu bir bırak bırak bırak.
Remember when you and Mom were both sick as dogs, but Dad insisted his boy was gonna have his birthday cake?
Kadına bak. Bir kadın yüzüne bak. Bak.
That thing was an abomination. All burnt and lopsided. That was Dad in a nutshell.
Evet.
He did a lot of ugly things, but it was always about family.
Çok çirkin şeyler yapmış ama o her zaman ailesini düşünmüş.
Listen to me, I'm rambling.
Ailesi hakkında bir şey istiyor. Telefon kim çalıyor? Telefonu kapat demedim mi sana? Ayıp ya. Ben içeri yatıyorum. Hadi görüşürüz hadi. İşim var benim.
Oh, really? No, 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 don't let me interrupt you. Listen, the police can trace this call.
Etrafa bakalım.
Oh, nice, nice.
Neden lan?
You don't scare me.
Etmeyeceğim.
I know where you live. How are the locks on those doors?
Who is this? Why are you calling?
Do you feel safe, Nikki?
Tehdit mi ediyorlar kızı? Kim? Ne hakla benim kız kardeşimi tehdit edebilir?
Who was that?
Doesn't matter, just some stupid crank. It happens. Do you think this is strong enough?
Look, did you know his voice?
Oh, Jesus, Aiden, just leave it. It's fine.
It's fine. He thinks he can get inside.
Aynen.
How do you know what he thinks?
You're checking the locks.
Look, I can handle this on my own. We do not need your help.
Nikki, I can find this guy.
Okay, look, Aiden, God, you have not changed at all. We do not need your help. Please stop trying to fix our problems. Every time you try, you just make things worse.
Her denediğinde Apple çakması böyle. Ee, her şeyimi daha beter ettin.
Let it go.
Yeah, I think that's a good idea.
O zaman gideyim. Demiş. O sırada bizim çocuk kötü kötü bakıyor. Üzüldü. Çocuğun önünde yapmayın. Geçin arka odaya. Kaç yaşına geldiniz ya? Çocuk üzüldü.
Grown man making crank calls. Let's see how safe you feel when I trace your call.
Ha. Aynen. Takip et. Hop. Başlıyoruz. F F P S F P S yani iki yüz otuz.
There you are.
Oha. Hop. Eski hale geldi.
Damn it. He's on the move.
otuz beş. E, araba. Bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun? Aa benim şeye ne oldu? Doça ne oldu ya?
Been afraid of this. Threats to my family. Again.
Abi bu araba kullanımı insanı bitiriyor. Of of of. Ne güzel araba. Abi kaçamaz o bir yere. Rahat o bende. O bende. Ağzına ettim onu. Bekleyin. Geldim. Çok yakın. Altında Audi A üçe benzeyen bir araba var. Herifte de ne var bilmiyorum. Yakaladım lan seni. Fake yedim. Ağzımla atacağım seni. Ya şimdi sırası mı ya?
Yeah.
Eğer var operatördense çok kötü olur.
I'm sorry. I overreacted. You just make me so crazy sometimes.
Uh-huh.
Come on back, okay?
Bir sus, bir sus.
I promise I won't freak out on you.
Ya takipteyim.
Uh...
Aiden? You're going after that creep, aren't you?
Well...
You're doing it right now.
<laughs>
I can't believe you.
It's Not like that.
Stop being a hero and let it go.
Lan çok gittik, çok gittik.
Let what? Yeah, the call's breaking up. I can't hear you.
No, you can hear me perfectly. You need to stop right now.
Yeah, hello? You still there? Can't hear you.
Çok güzel. En eski taktik go.
Okay, gotta go.
Oh!
En, en iyi taktiği yap. Yürü git lan buradan. Ağzımı dağıtacağım sana. Sen kimsin alem tayı diyor. İn lan aşağı. Of, o arabaya çarpmayalım. İn arabadan, B M W'den in. Abi take down da o arabayı take down. İn artık. Ka İniyor musun? İndirecek miyim? İ-, inmedim mi? Ağzına ettim. Nereye inmiyorsun lan? O adamınkine binsen. Gerizekalı kendi arabası. Yakaladım oğlum seni. Hiçbir yere gidemezsin. Yalnız daha demin biz, e, vatandaşı incitmişiz. Özür dileriz. Aa, yakaladım seni. Sen benimsin. Abi bridge dalga mı geçiyorsun? Şimdi olmaz ki. Oo, bizim araba bayağı sağlam ya. Abi bu herif dursa bir. Mal oldu. İn arabadan, ağzını burnunu dağıtacağım seni çünkü. Biraz hızlı koş buraya. Silah. Silah çek. Ya koş koş. Bir daha ölme. Ölme sakın. Herife iki kere vurdum lan. Bir çıkın. Sen benimsin. Sen benimsin. Sen benimsin. Yakaladım oğlum seni. Hiçbir yere kaçamazsın. Ağzını burnunu dağıt. Tamam. Ne yapacağız? Tam bir şey yapalım ha. Hack diyelim öyle.
So we have a deal? Shit, yeah, I can't believe you're paying me that much just to make a crank Call. Nikki Pierce, right? I'll mention the locks like you said. And her kid.
Öldüreyim mi?
Uh, this feels wrong. That's the point.
Vay, birinden emir almış. Hmm.
Someone paid this asshole to harass Nikki.
Aynen.
Who would pay for something like
Fark ettim.
No, no, please.
that? Did you get anywhere with DedSec?
Ara.
Any of those C T O S hacks?
Yeah, I'm still trying. They're kicking you out. Give me time.
Tamam.
Okay, well, I need your help then. Can you trace a phone call?
How can I refuse my best client?
Silahımı saklamam lazım.
Wait, what am I looking at here?
It's from a guy who threatened my family. I want to know who hired him.
Well, the call came from somewhere in the Loop District. But that's as far as I can see.
Okay, I can hack C T O S inside the loop.
Then I should be able to pinpoint the source of that call.
Let's do that. Blume's building a new C T O S center in the loop.
Silah saklamazsam ağzımı atacaklar ha.
It's perfect.
DedSec tried to attack that center last month. We failed, and they just added more armed guards, so it won't be easy. Be careful.
Tamam, dikkatli olacağım.
You sound like my sister.
<laughs>
Relax. Make sure I'm armed and dangerous.
Aynen ha. Şimdiki görevimiz ne? Big Brother bitti. Hop. Mission complete olduğuna göre bu bölüm burada keseyim.
Blume hires private contractors to guard their
Bir dakika şu e, ne verebiliriz? Hacking, crafting, driving. Driving. Of course driving. Ee, aslında sürüş yet sürüş ne ya? Sürüş yeteneğinden önce şu silahlı kombatlara verebilirim. Aynen bu olur. Bu güzel. Buna verelim. Aynen. Hoşuma gitti.
C T O S centers.
Aynen. Öyle e,
These guys will be geared up and wired for action. But I'll be ready.
sen büyük ihtimal red olursun. Aynen. Ee, bu görevi burada bitirelim. Video R T R'den bu bölümlük bu kadar. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.